Geçen hafta yüz kırk iki tane Amerikan Millet Meclisi'ndeki milletvekilleri Biden'a Türkiye'deki insan hakları ihlallerini nazara veren bir mektup kaleme aldı. O mektubun yansımaları olarak gerek tabanda, halk kesimlerinde, gerekse basın yayında, gerekse televizyon yorumcularında çok farklı yorumlar yapıldı. Siyasi açıdan, uluslararası ilişkiler açısından farklı farklı noktalardan. Bense farklı bir açıdan meseleye yaklaştım bu eleştirileri tasnif ettikten sonra. Birlikte izleyelim. Merhaba değerli izleyiciler. Bugün geçen haftaya damgasını vuran güncel ve aktüel bir mevzu üzerinde konuşmak istiyorum. Konuşacağım mevzu yüz kırk iki tane Amerikan Millet Meclisi'ndeki bipartisan diye ifade edilen hem cumhuriyetçi hem de demokrat milletvekillerinin imzalamış oldukları bir bildiri. Daha doğrusu bir mektup. Bildiri demekten daha ziyade Biden'a, başkanlarına göndermiş oldukları bir mektup. Bu mektubun içeriği Türkiye'deki insan hakları ihlallerine vurgu yapıyor ve özelde de Fethullah Gülen cemaati ve onun müntesiplerine karşı, mensuplarına karşı iki bin on altı on beş Temmuz'undan buna yapılan ihlalleri, haksızlıkları, zulümleri, mağduriyetleri, mazlumiyetleri dile getiriyor. Şu bir hafta içerisinde meseleye farklı perspektiften bakan hem yerli hem de yabancı birçok insan oldu. Gazeteciler yorumlar yaptı televizyonlarında. Yerli veyahut da yabancı basına müsbet veyahut da menfi yönleriyle insanların politik olarak durmuş oldukları yere bağlı olarak yer aldı sayfalarında, köşe yazılarında. Dolayısıyla ben gerek meselenin siyasi boyutu gerekse uluslararası ilişkiler boyutunu ilgilendiren yönlerini o yazılara, o makalelere, o yorumlara havale ediyor. Hem alanım olmadığı için hem de zaten üzerinde çok yoğun bir şekilde konuşulduğu için hiç durmak istemiyorum. Pekala, duracağım şey ne? Ben farklı bir perspektiften bakmayı deneyeceğim. Çünkü ben mektubu okurken aklıma bir şey geldi. O aklıma gelen şeyi sizlerle paylaşacağım şimdi. Pekala, yansımalarda neyi gördük? Halk tabanındaki ya da sosyal medya ortamındaki yansımalarda birincisi böyle hiç kale alınmayacak türden bir yaklaşımdı. Yani meseleyi sokak kavgasına benzeten, çocukların sokaklarda yapmış olduğu kavgalar vardır ya, o kavgalara benzeten çok seviyesiz yorumlar vardı.
Ben de hatırlıyorum, sokakta küçükken oynarken memleketimde diyelim ki birisi bizi dövdü ve bizim onu dövmeye gücümüz yetmiyor. Ne deriz? Seni babama söyleyeceğim. Seni dayıma söyleyeceğim. Benim dayım senin babanı döver veyahut da seni döver gibi. Yani sanki ortada var ola gelen insan hakları ihlallerinde biz bize yetmiyoruz. Dolayısıyla sürekli dayak yiyoruz, dayıya söylüyoruz gibi bir manada yorumlar yapan insanlar oldu. Ben şahsen bunu yaşanan dünya gerçeklerini bilmeme, siyaseti bilmeme, politikayı bilmeme, uluslararası ilişkileri bilmeme, tarihi bilmeme olarak yorumluyor ve gülüp geçiyorum. Ya bunun ne faydası var? Amerika'da yüz kırk iki tane milletvekili başkanlarına Türkiye'deki insan hakları ihlallerini ifade eden bir mektup yazmış olabilir ama bu hiçbir anlam ifade etmez ki. Belki Türkiye Millet Meclisi'ndeki yüz kırk iki tane milletvekili bunu Erdoğan'a yazarsa bir anlam ifade edebilir şeklinde bir yorum da var. Ben şahsen buna da inanmıyorum. İki açıdan inanmıyorum. Birincisi, zaten böyle bir iradenin bugün itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çıkacağına kani değilim. Değil yüz kırk iki tane milletvekili, on tane milletvekilinin çıkacağına bile inanmıyorum. Zira yaklaşık sekiz dokuz yıldan hatta on yıldan beri yapıla gelen bu zulümlere karşı böyle çok gür bir şekilde sesini yükselten, ya bu kadar da olmaz diyen kaç tane milletvekili var ki? Bir Ömer Gergerlioğlu'nu söyleyebilirsiniz. Onun yanı başında başka bazı insanları söyleyebilirsiniz. Onun haricinde gerçekten insan hakları ihlallerine yönelik bırakın cemaati, bırakın Kürtlüğü, Türklüğü, bırakın efendim başka etnik mensubiyetleri, hakikaten bu noktada gayret gösteren kaç tane ehli insaf, kaç tane ehli e, vicdan ve kaç tane ehli hukuk insan gösterebilirsiniz ki? Onun için ben o kadar insanın çıkacağına inanmıyorum. Diyelim ki çıktı. Varsayalım ki çıktı. Ben onun şu andaki hakim rejim tarafından da ister Erdoğan deyin, ister Erdoğan'ı perde arkasında yöneten insanlar deyin, hani derin devlet diyorlar. Ben onlar tarafından da kale alınacağına kani değilim. Neden? Zira ortada o kadar bariz yanlışlıklar var ki, o kadar insanın vicdanına ve kalbine dokunan yanlışlıklar var ki o yanlışlıkların, o hataların, o zulümlerin hiçbir faydası olmuyor onların gözünün içine soksanız bile. Hani bir zamanlar havuz medyasının gezi hadiselerinde atmış olduğu, o başlıkta olduğu gibi gerçekten vicdanlar katı, kalpler taş kesilmiş. Maalesef ve maalesef.
Ayrıca bir başka açıdan şunu söyleyebilirim. Eğer bu mektup bir fayda sağlamayacak ise şayet Türkiye Cumhuriyeti Devleti Amerikan Millet Meclisi'nde bu mektup dolaşırken milletvekilleri arasında neden acaba büyükelçisiyle, konsoloslarıyla devreye girdi ve bu mektubu imzalamayın diye milletvekillerine baskı yaptı? Demek ki bir mana ifade edecek ki, dikkatinizi çekiyorum, bir mana ifade edecek ki o insanlar bu mektubun yayınlanmasını katiyen veyahut da Biden'a yazılmasını, imzalanmasını katiyen istemediler ve arzu etmediler. Şimdi geliyorum üçüncü bir şeye. Neden Biden? Çünkü bunu diyen insanların ben samimi olduğunu düşünüyorum, düşünmek istiyorum ama uluslararası ilişkilerin ve Amerikan Senatosu'nda senatörlerin veyahut da işte House of Representatives'te dört yüz otuz beş tane milletvekilinin içinde yüz kırk iki tane milletvekilinin bu ve benzeri meselelerde mektup yazması, başkana mektup yazmasının ne anlam ifade ettiğini bilmemesine bağlıyorum. Dolayısıyla hani ilk başta dedim ya, meselenin farklı boyutları var. Dolayısıyla uluslararası ilişkiler ve siyasi boyutu itibariyle yapılan yorumlara, yazılan yazılara, gazetelerdeki köşe yazılarına bakmalarını tavsiye ediyorum. Burada bir kez daha o tavsiyemi yeniliyorum ama neden Biden sorusunu soranların samimiyetine inanmak istiyorum. Ve geliyorum dördüncü noktaya. Zaten benim ele alacağım perspektif de buradan olacak. Bu Türkiye'ye Amerika'ya şikayet değil midir gibi bir yorum var. Yani şunu diyebilirim. on yıllık bir mücadele atmosferi içerisinde hukukun, anayasanın rafa kaldırıldığı, faşizmin veyahut da oligarşik bir diktatör yapının veyahut da bir zihniyetin masumlar üzerine tepinmiş olduğu bir yerde siz hiçbir şekilde radikalleşmeden, şiddete başvurmadan mevcut hukuk sistemi içerisinde hak arayışı içerisine giriyorsunuz. Dolayısıyla insan o yaşam hakkını, o insanca yaşama hakkını elde etmek için bu türlü yani araçları kullanıyorsa bunda ne mahsur olabilir ki? Ve bu onun bir parçası ise ne mahsur olabilir ki? İsterseniz tarihe bu gözle bakın. İslam diyor iseniz şayet buyurun İslam tarihine bu gözle bakın. Şimdi soruyorum, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem döneminde o on üç yıllık Mekke'de yapılan eziyetlere, işkencelere karşı artık dayanamaz hale gelince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Habeşistan'a insanları göndermedi mi?
Gidin orada adil bir hükümdar vardır dedi ki o adil hükümdar da Hristiyan bir hükümdardı. İşte Habeş Necaşisi ve oraya göndermedi mi? Kendisi Mekke'den, gözünün nuru Mekke'den, eğer senden çıkartılmasaydım çıkmazdım diye diye Medine'ye intikal etmedi mi, hicret etmedi mi? Yani eğer siz bir yerde yaşam hakkınızı koruyamıyor iseniz, din ve vicdan özgürlüğünüzü koruyamıyor iseniz, adaleti bulamıyor iseniz ne yapacaksınız? Hukukun üstünlüğü bir şekilde sağlanmıyorsa, üstünlerin hukuku gelip sizin üzerinize çullanıyor ise şayet, kaderin sevkiyle doğmuş olduğunuz o coğrafyada coğrafya kaderdir deyip sonuna kadar ezilmeye devam mı edeceksiniz? Soruyorum. Elbette ve elbette mücadele edeceksiniz. Bu mücadelenin çeşitli boyutları olabilir. İşte bunlardan bir tanesi de budur. Bir başkası hicrettir, bir başkası yerinde kalıp mücadele etmektir vesaire vesaire. Şimdi dolayısıyla bunun ben Türkiye'nin Amerika'ya şikayet olduğu kanaatında değilim. Aksine olması gerekli olan bir mücadele formu olarak görüyorum bugünkü dünya gerçekleri içerisinde. Şapkayı önümüze koyalım ve düşünelim. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuluyor ki? Neden biz insanlarımızı bu noktaya sevk ettik ki? Neden ayyuka çıkan adaletsizlikler ki bütün indekslerde zaten meydanda? Evet, neden biz bunları yapıyoruz ki deme yerine, bunu düşünme yerine, bu konuda bir eylem alma yerine tutup niye bizi şikayet ediyorsunuz demenin de hiçbir alemi olmadığı kanaatindeyim. Şimdi farklı bir açıdan bakacağım dedim ya, oraya geldim, sıra oraya geldim. Ben şöyle düşünüyorum. Bu mektubu okurken feklere baktım. Yani o milletvekillerinin yazmış olduğu ve altına da imza atmış olduğu o mektupta ki yer alan feklere baktım ve o fekleri, yani var ola gelen, somut olarak dile getirdikleri hadiselere baktım ve o hadiselerin her birinde bu itirazları nazarı itibara alaraktan aklıma bir ayet takıldı. Ne biliyor musunuz? فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayacaksınız? Aynen öyle de oradan hareketle bir mukayese yaptım. Pekala bu feklerin, bu hadiselerin, bu gerçeklerin hangisini yalanlayacaksınız diye hep öyle okudum metni. İsterseniz o metin üzerindeki dile getirilen sekiz on tane maddeyi sizlerle birlikte okuyayım. Zaten bu videoyu çekme sebebim de o. Hani doğrulama diye web sayfaları var ya, şu anda işte fact check diyorlar İngilizcesinde de. İsterseniz o fact check'te bakın. Eğer hakikaten bilgiye, doğru bilgiye, sahih bilgiye ulaşabiliyorsanız bir milyonu aşkın insanın soruşturma geçirdiği, yüz binlerce insanın on yıldan beri hapishanelerde çürüdüğü ve sürekli devri daim olduğu bir yerde lütfen gerçeklere bakın. Eğer basın yayın size bunları söylemiyorsa etrafınızdaki komşularınıza bakın, arkadaşlarınıza bakın. Ben öyle zannediyorum ki yaklaşık dokuz yıldan beri ülkemde değilim ama ben öyle zannediyorum ki şu anda bu meselenin dokunmamış olduğu bir hane yok, dokunmamış olduğu bir insan yok. Kendisi belki o noktada değil ama amcasının oğlu, halasının oğlu vesaire en yakın akrabası veyahut da komşuları bir şekilde bu K H K dediğimiz, cemaat dediğimiz, işte zulüm dediğimiz, siyasi iktidara ve o siyasi iktidarın dile getirmiş olduğu diskura muhalif dediğimiz insanlara yönelik yapılan baskılardan nasiptar olmuş durumdadır şu anda. Bir bakın isterseniz. Basına bakmıyorsanız, havuz medyasına, zift medyasına bakmıyorsanız buna bakın. Şöyle başlıyor mektup. Sayın Başkan Biden, size Türkiye'deki derinden endişe verici insan hakları durumunu, özellikle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hükümetinin bir sürü şeylerini sıralıyor. Baskılarını yine yine nokta nokta dikkatlerine sunmak için yazıyoruz. Mektubun tamamını okuma videoyu uzatmak anlamına gelir. İsterseniz internet ortamında çok rahatlıkla bulup Türkçesini veyahut da İngilizcesini okuyabilirsiniz. Şimdi bir, Erdoğan iktidarının Interpol suistimalleri. Ayyuka çıktı bu. Interpol'e insan arama listesi verebiliyor ülkeler ve o işte olabildiğine sınırlı ama iki bin on altıdan sonra Türkiye'den Interpol'e giden böyle çarşaf gibi listeler oldu ve Interpol'de dükkanı kapatıverdi. Türkiye'den gelen isteklere karşı kriminal bir suç olmadığı müddetçe. Dolayısıyla gerçekten o Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne tanınmış olan uluslararası anlaşmalar gereği bir hakkı suistimal etme. Olmadı mı? Olmuyor mu? Oldu ve oluyor. İki, işkence raporları. O kadar çok işkence hadisesiyle karşı karşıya kaldık ki biz şu on yıllık süreç içerisinde havuz medyasına yansıyan yerlerde bile, bırakın havuz medyasını, sosyal medyaya yansıyan yerlerde bile bunun onlarca, yüzlerce, binlerce örneğini görebilirsiniz. İtiraflar görebilirsiniz. Efendim o işkenceleri yapan insanların resimlerini, isimlerini görebilirsiniz. Yapılan şikayetleri görebilirsiniz ki bunların hepsi zaten bir şekilde rapor edilmiş durumda ya da kayıt altına alınmış durumda. Üç, yasal hakların reddedilmesi. Verilmiyor değil mi? Yani eğer siz K H K'lı iseniz, eğer siz bir şekilde o rejimin diskuru içerisinde söylenilen FETÖ mağduru insansanız ya da mensubi insan iseniz şayet, ki bunu diyen insanların da ahirette çok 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 Şuurlu veyahut da şuursuz bilemiyorum ama çok büyük bir hesapla karşılaşacağına inanıyorum. Fethullahçı terör örgütü anlamına gelen bu kelimeyi peynir ekmek yeme içme kolaylığı içerisinde kullanan insanların eline çakı bile almamış kişileri tutup böyle bir terörist diye yaftalaması ve çok böyle hesabı kolay olan bir şey değildir diye düşünüyorum. Ahirette görüşeceğiz. Dolayısıyla yasal haklarının reddedilmesi. Adam yatarını yatmış hem de masum olduğu halde yedi yıl. Yurt dışı yasağının kaldırılması lazım, kaldırmıyorlar. Pasaportun verilmesi lazım, vermiyorlar. Efendim evet K H K'lı işinden atılmış bir yerde işe girmesi lazım, girmiyorlar. Hani diyorlar ya ağaç kökü yesinler, kabuğu yesinler diyorlar diyor. Aynen öyle de size su bile yok diyorsunuz diyor. Bunların hepsi gerçek değil mi? Ve siz bunları yaşamıyor musunuz? Dört. Enes Kanter gibi Amerika'daki eleştirmenleri susturmak için ailesine baskı yaparak Interpol kırmızı bülten ve ödül koyarak birçok kişiyle onu hedef alması vaka değil mi bu? Enes Kanter public bir figür olduğundan dolayı, çok bilinen N B A basketbol futbolcusu olduğundan dolayı ona yapılan, ailesine yapılan baskılar kamuya mal oldu. Hakan Şükür Bey'in ailesine yapılan baskılar kamuya mal oldu ama ben kamuya mal olmayanları da biliyorum. Bir yerde çalışıyorduk biz, bir depoda bir arkadaşımla beraber İzmir'den gelmişti. Buraya bir şekilde gelmiş, Amerika'ya bir şekilde gelmiş. Tutuyor, tweet atıyordu. Ailesine polisler gitmiş, oğluna telefon aç yoksa seni de alırız diye. Bir daha böyle tweet atmasın diye. O kadar çok, o kadar çok, o kadar çok var ki çocuğundan dolayı ailesine ya da tersi de olabilir çok ciddi baskıların yapıldığını biz bilmiyor muyuz? Görmüyor muyuz? Bunun hangisini yalanlayacaksınız? iki bin on altı darbe girişiminden bu yana on binlerce sivil memur, devlet çalışanı, polis, askeri personel, hakim, savcı, vatandaş terörle ilgili suçlamalarla görevden alınması, askıya alınması, tutuklanması veya hapse atılması. Mektupta geçen ifadeler bunlar. Hangisini yalanlayabilirsiniz ki? Rakamlarını vermeye kalksam video alabildiğine uzar. İsterseniz son dönemdeki rakamlara bir bakın. bir milyonu aşkın insan soruşturma geçirdi. Hem de terörist yaftasıyla. Dünyanın hangi ülkesinde var bu ve tarihin hangi döneminde var bu? Yapmayın Allah aşkına. Hükümetin baskısı medya kuruluşları, sivil toplum örgütleri, muhalefet figürlerine kadar uzanarak ifade özgürlüğünü, basın özgürlüğünü, barışçıl toplanma hakkını ciddi bir şekilde kısıtlanması yapılmadı mı? Hala yapılmıyor mu? iki bin on altı darbesinden bu yana yüzden fazla Türk vatandaşının zorla Türkiye'ye kaçırıldığının rapor edilmesi kayıtlarıyla gösteriyorlar, kaynaklarıyla gösteriyorlar. Doğru değil mi bunlar? Mahpusların en ciddi mağduriyetlerini izleyen İnsanhakları Derneği'nin ifadelerine, raporlarına göre bin altı yüz beş hastanın, ki bunlardan altı yüz dördü ağır hasta, Türkiye genelindeki cezaevlerinde yaşam mücadelesi vermesi. Evet, vaka.
İnkar edebilir misiniz? Sosyal medyada her gün görüyoruz. Twitter'larda, Instagram'larda her gün görüyoruz. Tuvalete gitme ihtiyacını karşılayamıyor. Mutlaka birilerinin desteğine ihtiyacı var. Doktor raporları var ortada. Salmıyorlar, salmıyorlar, salmıyorlar. Zulmün böylesi gerçekten içler acısı ve gerçekten vicdanların köreldiğinin, kalplerin mühürleştiğinin en büyük göstergelerinden bir tanesi. Ve iki bin iki yirmi iki raporlarına göre Türkiye'de en az seksen bir mahpusun hapishanedeyken ölmesi. Dokuzuncusu Osman Kavala, Selahattin Demirtaş, Yüksel Yalçınkaya Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararına rağmen hapiste tutulması. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi sizin hukuki anlamda bir üst hukuk olarak kabullendiğiniz ve altında imza attığınız bir şey. Pekala neden uymuyorsunuz? Uyulmuyor değil mi? Küçük küçük bahanelerle, başka başka şeylerle uyulmuyor. Yani anayasanın rafa kaldırıldığı bir yerde İnsan Hakları Mahkemesi'nin Avrupa hiçbir anlam ifade etmiyor gördüğünüz gibi. Belki bu mektup da bir anlam ifade etmeyecek Türkiye şartlarında ama dünya sadece Türkiye'den ibaret değil. Sonra ve on birinci olarak da şunu söylüyor ki bu çok önemli bir nokta. Gülen Hareketi'yle bağlantılı başarılı matematik ve fen bilimleri akademilerini kapatmak için diğer ülkelere baskı yapılması. En son Burkina Faso'da gördük işte, okullar Maarif Vakfı'na devrediliyormuş. O baskılar devam ediyor. Değerli dostlar, ben bu mektubun tarihin akışı içerisinde çok önemli bir yerde ve çok önemli bir zamanda çok önemli bir fonksiyon icra ettiğine veyahut da edeceğine inanıyorum. Dolayısıyla bu yüz kırk iki tane buna imza koyan hem cumhuriyetçi hem de demokrat milletvekillerini takdirle karşılıyorum, teşekkürlerimi ifade ediyorum. Hele hele orada bir cümle var ki inançlar arası diyalog ve eğitimi teşvik eden inanç temelli bir sivil toplum kuruluşu olan Gülen Hareketi'yle bağlantılı kişiler bu suistimallerin mağdurları arasında yer almaktadır diyor. İşte bu kaydın da ben çok önemli olduğu kanaatindeyim. Kendi ülkenizde size terörist denildiği bir yerde ve dünyanın hiçbir ülkesinin yüz doksan iki mi yüz doksan beş mi ülkesinin hiçbirisinin Türkiye hariç bir de bir ülke daha var. O hariç hiçbirisinin kabullenmemiş olduğu bu tanımlamayı bakın burada da kabullenmiyorlar ve Amerika'daki yüz kırk iki tane o insanın bu söylemleri, bu ifadeleri herhalde dünyada gerekli olan etkiyi yapacaktır başka dünya ülkeleri üzerinde. Evet, belki Türkiye'de bir anlam ifade etmeyecek ya da edecek bilemiyorum ama dünya Türkiye'den ibaret değil ve hizmet hareketi şu an itibariyle dünyanın değişik yerlerinde birçok efendim faaliyetlerini yönetmeye, yürütmeye devam ediyor. Eğitim faaliyetlerini, diyalog faaliyetlerini, insani yardım faaliyetlerini, işte bu açıdan da bu mektubun önemli olduğu kanaatindeyim. Hasılı Hangi açıdan bakacaktım ben bu meseleye? Febe'eyye âlâi rabbikümâ tükezziben. Bu factleri, bu gerçeklerin hangisini yalanlayabilirsiniz? Bunlar doğru değil mi? Yani neden Amerika'ya Türkiye'yi şikayet ediyorsunuz diyeceğinize veyahut da denileceğine lütfen şu gerçeklere bakın. Bu gerçekler, bu hakikatler, bu doğrular size bir anlam ifade etmiyor mu? Keşke bu zulümler yapılmasaydı da, bu hukuksuzluklar yapılmasaydı da böyle bir mektup da hiçbir zaman için kaleme alınmasaydı. Diyebileceğim bir şey yok. Hasılı olaylara farklı perspektiflerden bakmak lazım. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Katkılarınız, eleştirileriniz için de arzı hürmet ediyorum.